O kadar gereksiz araba kullanan insanlar var ki. Yani o kadar olur. Ya şu ya sinyal yak, artık sinyali unutmuş insanlar. Yani şerit değiştirirken falan hiç zap diye önüne kırıyor birdenbire. E biz bunları konuşmuyoruz bu kadar ağır bir şekilde. Yani mesela gençlerimizi neden spora yöneltelim? Çünkü kötü alışkanlıkları olmasın diye değil midir? E motosiklet bir spor dalı. Ülkemizde bu sporu yapmaya yönelik hiçbir şey yok neredeyse. Yani pist yok, hiçbir şey yok. Ve yetkililer bununla uğraşmamış. E bu arkadaşlar, biz motosiklet kullanıcıları, ben şimdi bu caddeye çıktığım zaman bu gazı vermem gerekiyor benim yani. İçimdeki o adrenalin duygusunu, stresini orada atarım ve bilinçli olarak bunu yaparım. Bilinçli olarak yaparım ve kimsenin de canını tehlikeye atmamış olurum. Ama öyle bir imkan yaratmıyorsunuz. Yaratmadığınız gibi işte her halükarda motosiklet kullanıcılarını eleştiriyorsunuz abi. Ve gerektiğinde hafta sonları gidip piste çıkıp o adrenalini, o şeyi orada atabilmeli. O videoları icra ederken belli ki odaklanmış, dikkatini vermiş. O videoları icra ettiği halde ne kadar tehlikeli olursa olsun bir kaza yaşamamış adam yani. E şimdi kalkmış, ecel bu yani, bir yerde gelmiş. E sen kalkıp diyorsun ki yok işte motorcular şöyle, motor, ya her şeyi de bu motorculara atmayın ya bu. Artık kabak tadı vermeye başladı yani. Lan trafiğe çıkıyorsun, beş saat bir yerden bir noktaya gidemiyorsun ya arka arkaya. Sen motorcuları kıskandığınız için mi yani bu böyle? Abi sen de kullan ya. Bak şunun tadına bak bir. Ondan sonra bırak. Araba maraba hikaye. Motosiklet üstünde beklenmedik olaylar olabilir yani. Ne yapalım, kullanmayalım mı? Sen de araba kullanma. Bu adam da kullanmasın mı? Ne yapacak? Yüzle nasıl gidecek o makineyle yani, o motosikletle? Yani bu şehri bu hale getirdiler. Bu ülkeyi de bu hale getirdiler yani. Ne? Her şeyde motosiklet suçlu, motos-, motorcular suçlu gibi bir böyle bir ön yargı var ya. Şuraya bak. Ya insanlarda sıkıntı var. Ciddi anlamda sıkıntı var ya. Ya burayı çöplüğe çeviren sensin kardeşim. Neden burayı çöplüğe çevirdin? Bak şimdi oturulacak gibi değil, gelinecek gibi değil. Ya içtiysen kaldır, at çöpünü be kardeş.
Çok ciddi bir vicdan, merhamet yoksunu olmaya başladık. Arabayla bak, arabayla geliniyor genelde. Çöplerini möplerini atıp gidiyorlar. Kimse sorumluluk almıyor yani, yetkililerden bahsediyor. Bu böyle olacak iş değil. Haberlerde o yaptığı makas videolarıyla lanse edildiği için ve sosyal medyada çoğu yerde işte olay bu şekilde, insanlar da motosikletçilere düşman olmaya devam ediyor ama inadına inadına bunları seviyoruz yani. Seveceğiz. Çünkü bu bambaşka bir olay. Ata binmek gelecekte bu hale aldı. İleride başka bir hal alabilir yani. Hiç kimsenin suçu yok. Suçlu olanlar belli.